Bir okul düşünün, tek bir öğrencisi var ve o bir öğrenci için okul açılıyor, öğretmen atanıyor. Çünkü bir çocuğun eğitimi her şeyin önünde geliyor.
Evet Hasret. Ödevlerimizi yaptık mı? Tamam, hani defterlerimizi çıkartalım.
Bu okulun tek öğrencisiyim. Öğretmenimi, hocamı seviyorum.
sekiz yaşındaki Hasret okulun tek öğrencisi. Sadece ailesinin değil, öğretmeninin de göz bebeği.
Şu ödevi vermiştik. Şu, şunu yapacak. Yaptın mı bunu? Bir öğrenci için bir öğretmen görevlendirmek ve bir öğrenci için bir okulu açmak büyük bir şey yani.
Burası Van Gürpınar. Şahin Aydın Yaşlıdal Mezrası'ndaki ilkokula öğretmen olarak atandığında üç öğrencisi vardı. İkisi ortaokula geçince geriye Hasret kaldı.
Çok mutluyum, okulumu seviyorum.
Oo, tekrarlayalım yine. Güzel. Şimdi sadece buradaki tek öğrencimizle şu an eğitim öğretime yine aynı şekilde devam ediyoruz.
Şahin Aydın her gün öğrencisiyle birlikte okula gidip geliyor. Hasret'in ailesi tek çocuk dahi olsa okulda eğitimin devam etmesinden mutluluk duyuyor.
Bir öğrencimiz için buraya öğretmen verdiler. Okulumuz açık. Hizmetlerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum.